Canlı yayın gözükecek. Çok saçma şey bak.
Chat sınırsız canlı yayın. Bu bağlı olan. Bu normal şu an yaptım.
Aynen. Bu. Bu işte Egel işte. Gördün mü?
Hmm.
Onu sonlandır yok mu?
Ömür boyu açık kalacak bir yayın bulduk.
Arkadaşlar mobil diyor. Arkadaşlar diğer canlı yayın birden önümde bir şey kapandı abi, son video like at. Bir izle oğlum, durdurma yok mu ya? Vardı burada bu arada durdurma normalde. İlla kapanacak da.
Yani.
<laughs> Buna kimse gelmeyecek ama. Niye biliyor musun? Çünkü iki canlı yayın açık.
Asıl kimi kitle gelecek yani?
Bu arada bakın bak.
Aktı.
150.
Yağ gibi aktı hem de.
150. Bunu nasıl kapatıyorduk ya? Fatma burada mı? Dur bir şey diyeceğim. Fatma'ya sorayım. Onu çok kapattık böyle. Siliniyor muydu canlı yayın geçmişi? Buradan silmemiz lazım. Ege'li sileceğiz. O ikisi de olduğu için göndermiyor.
Ortadaki 3 noktaya bas bakayım. O ne yapıyor?
Alo. Bir şey diyeceğim. Benim canlı yayın birden attı beni, tamam mı? Canlı yayın devam et demedi. İki canlı yayın açık gözüküyor. Yeni açtım. Önceki canlı yayını biz şeyden plan var ya YouTube Stüdyo'dan sil deyince video olarak da mı siliyor? Video olarak kaydedilmiyor mu bir daha? Kaydediliyor. Ben girip buradan sil diyorum o zaman. Ama sonlandır tuşu yok. Sonlandır nasıl diyeceğim? Yok. Tuşu yok. Sonlandırma tuşu yok. Kendi mi sonlanacak? Yaptım olmadı. Ekrana gelmedi, canlı yayın devam etti. Bak kapadım tamam mı YouTube Stüdyo'yu. Sonra bir daha giriyorum. Şu an iki canlı yayın açtım tamam mı? Bak. Neyse tamam bir dakika. Siyah baksana. Diğeri siyah şu an diğer gelmiyor o yüzden. Tamam hadi görüşürüz. Tamam hadi görüşürüz. Ne? Tamam. Tamam neyse. Zaten kapayacaktık yayını da. Neyse. Kapayacaktık yani devam etmeyecek. Neyse kapatırım, o da artık kapanır kendi herhalde diye düşünüyorum. YouTube'a yazarım en kötü, canlı yayını sonlandırırım. YouTube yetkilisine. Tamam hadi görüşürüz bay bay. Ona rağmen 32 kişi geldi oğlum.
Chat ne oluyor? Hoş geldiniz.
Chat beğen. Diğer iki aynı anda iki yerden yayındayız.
Chat nasıl ama çark biterken bir anda elektrik kesildi. Nasıl ya Şahipe kazanmış. Nasıl oluyor acaba?
Kazanan kim bu arada?
B.
Dur.
Beyza.
Sildik Beyza. Son kazananı gösterelim bari abi. Mod yapar mısın? Yapamam.
Ya abi elektrikler gitti, Beytullah kazandı abi.
Svoz kazandı. Svoz buradaysa yalırsın. 30 kişiyiz arkadaşlar. Nasıl çekeyim? Böyle mi yapayım?
Açı iyi ya. Hiç bozmana gerek yok.
Böyle mi?
Hı. Daha da geniş açı.
Şöyle.
Ekran çevir. Oo.
Çok devirdik.
Chat deprem oluyor. Chat'te ekran sallanıyor.
Çok merak ediyorum. Bu biz miyiz? Neyse devam ediyor yayın da. <laughs> Ben bunu YouTube şeyine yetkilisine yazıp sonlandıracağım.
Buradayız.
Bak burada canlı yayın sonlandır o tuşu olması lazım normalde yok.
Bu diğer yayın bu arada gözüken kusursuz B6 diyor.
Biz buyuz.
Svoz kazandı bu arada şaşırtıcı bir şekilde.
38 kişi oğlum buna rağmen. İki canlı yayın. Deren hoş geldin. Svoz burada mı? Svoz burada değilse hakkını kaybetti abi. Oy Eren reisim, yanındaki kral kim? Arkadaşlar yanındaki kral kim biliyorsunuz mu?
Ben buradayım.
Gösteriyorum. Bu kralın YouTube hesabı, tamam mı?
YouTube'da.
Şaype 2E ile yazın. Abone olun. 50 aboneye geçtik. Burada da birlikte ortak içerikler de gelecek. Ortak yayınlar da gelecek. Şimdiden yerinizi ayırtın arkadaşlar. Şimdiden yerinizi ayırtın. Buralar değerlenecek.
Yansın.
Şunu alıyorum. Nerede sohbet ayır? Şöyle görelim değil mi?
Chat'e bakalım.
Lan. Hangisi bu mu?
Evet chat. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız?
Tutamıyorum lan.
Tutamadım.
Hı.
Tutamıyormuş zamanı.
Tamam ben burada bir şey başka şeylere bakarım. Hoş geldiniz chat.
Boys geldin like atmadık ama bak ben görüyorum. Çakal.
Layıkıyla like atın arkadaşlar. Layıkıyla.
Like ile atıyor musunuz?
Bölge nasıl yok? Nasıl böyle? Arkadaşlar diğer yayında hala yayındayız. Aha. Canlı yayın. Son canlı yayın performansı Egel. Bu dün mü?
Okey sonlanmış sanırım. Bilmiyorum.
Dün bu ya. 16 saat önce dün bu.
Ne yazıyorsun? Svoz'u kazandın zaten. 2 saattir ne yazıyor olabilir? Hileyi de yaptın. Oyunu da kazandın.
Swazi 2 saat yazıyorum. Swazi gel.
Eren cansın kanka.
Dur Swazi kazandı. Veriyorum kazandığını. Kanala git diyorum, tamam mı? Swazi ha. Arkadaşlar herkes görsün.
Kazanan.
Abone olundu. Ödemeyeceğiz. Abone olundu. Ödemeyeceğim. Aboneliği geri çekiyorum. Ödemeyeceğim. Pardon. Çekmedim. Abone oldum. Herkesin göz önünde iki tane canlı yayın açık.
Dursun şimdilik ya. Yayın sonu bakarız.
Tamam yayın sonu ben bir anda şöyle bir diğer işlemler. Diğer işlem neyse.
O sonra çekme.
Neyse dur.
Chat. Chat ne haber? Chat nasılsınız?
Bu hangi chat? İki tane aynı chat mi?
Şu an bir chat görüyorum ben. İkinci bir chat varsa görmüyorum.
Var, iki tane var da şu an böyle.
Tamam.
Heh, öyle arkadaşlar. Zaten sohbet muhabbetle kapayacaktık biraz. Abi Muhammed Muhsin doğum gününü kutlar mısın? Muhammed Muhsin. La ilahe illallah mı dersin yoksa PlayStation mı oynarsın?
<laughs> Chat.
Chat.
Oğlum seninki daha güçlü yanıyor Beto.
Sanmam. Oha, seninki çok kötü. Getir seninkini çıkardım. Pili büyük ihtimalle temassızlık yapıyor.
Çok güçsüz oğlum.
Chat, selektör atıyorum.
Çıkaramadım da ben, biliyor musun?
Chat peki.
7, eğer bozulmaz 7 gün geçmeden iade edeyim yani.
Olur.
Abi futbol şöyle edit yapacağım. Futbolcu sözü şöyle.
O <laughs> Kenan Yıldız mı?
Kenan Osimhen aynı anda. Kenan Yıldız.
Kenan Yıldız.
O kadar söylediler ki edit yapıyorlar.
Kenan Yıldız'ı hak ediyor da bu arada.
Abi video atacağım. At.
Benim de tırnağım yok bu arada.
Abi B, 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 B. Abi ben kaçar. Görüşürüz motorcu. 44 kişi olduk oğlum şaka maka yine.
Şakasız. Chat ne haber?
Oğlum yemeği de yayında mı yapak ne yapalım ama şarjım 16 yetmez.
Şarjın olsa yapardık bu arada. Çok severdik. O da başka bir yayının konusu be chat.
Aynen öyle. İzleniyoruz baksana. 13. Arkadaşlar bir çift tık atın, bir yayını abone olun be.
10 milyon az dedin ama sanki yererim ya. Canım yerim de.
Dur şunu şöyle yapayım.
Ben şimdiden bir 10 milyon hak ediyorum yani. Gelecekte bir 20'ye çıkar.
Bakayım. 55 abone olmuşsun.
Chat, thank you.
Yeah.
Canınız yerim chat.
Benim yemin ediyorum gururlandırdınız.
Chat şunu açamadım. Şunu bir arkasını açabilir miyim ya?
Vallahi arkadaşlar birini açın ya.
Şurada bir tırnağı uzun olan var mı chat? Şunu bir açsanıza. Chat'in akşam yemeği saati geldi herhalde. Selamlar.
Bir dakika şuradan bir şöyle yapayım.
İstatistikleri izliyoruz chat. Ne habersiniz chat?
Tamam şöyle.
Açıyorum. Ucunda kaldı. Chat. Tırnağı uzun olan yok mu chat?
Tamam.
Açılmıyor.
İnşallah şeydendir bence, pilden de.
Pilden bu arada. Şuradan keskin bir şey versene ya.
Yok ki.
Kapağı versene şu.
Bu.
Kutunun kapağını, evet.
Arkadaşlar.
İyidir Ahmet'im, senden ne haber? Ahmet'im düşme ha. Ne habersin?
Lan oğlum. Ha.
<laughs> O da mı çıkmıyor?
Çıkmıyor arkadaşlar, abone olun. Abone olun oğlum.
Tamam chat, bu işe yaramadı.
Arkadaşlar ekran çift tık. Ne yapıyorsunuz? Abi 50 abone nasıl olacağım? Fikir verir misin? Arkadaşlar Medeniciyiz var chatte. Ona da herkes abone olabilir mi? Herkes. Onu da 50 abone yapıyoruz.
Çok zayıf bu arada seninki. Tırnağım yok.
Açamadım mı?
Çatallayacağım.
Ben de açtın taktın yine zayıf diyorsun. Modur. Abi 2 dakika beğen ya. Lan Poizi, Allah'ım yemin ediyorum var ya beni çok sinir ediyorsun ha. Hadi beğenelim Poizi. Poizi beğeniyoruz. Acaba buradan sonlandırabilir miyim?
Kaşıkım düştü. Ne açılmıyorsun ya?
Canlı diyorum. 16 sadece 2 tane canlı yayın gözüküyor herhalde. Yok.
Chat kaşıkım düştü ve bu açılmıyor.
Ege.
Nerede? Poison neredesin abi? Poison yazsana chat'e. Chat'e yazsana Poison.
Oğlum açılmıyor.
Niye açılmıyor lan? Bence bas şey yapıyor. Medeni abinin kötü anı mı?
Tırnağım yok ki.
Aga!
Karnıma vurdular, karnım ağrıyor. Selamlar tekrardan.
Oğlum.
Can ben mi kimim? Asıl sen kimsin Can?
Oğlum bari yorum.
Beytullah ben. Şaype.
Bak ya. Diyor.
<laughs> He?
Benim anıyı paylaşmış. Sıçma ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Medeni insan.
İşemeli sıçmalı hain yapıyor. Sadomazocu bu arkadaş bu arada.
Baktım. Abi sen de alışırsın artık. Yalan yok. Nasıl yalan yok oğlum? Yalan yoksa biz yokuz.
Chat.
Arkadaşlar abone olun oğlum.
Beytullah adım. Can. Ne habersin Can?
Abi moderatör yapamam. Abi moderatör isteyenleri birer dakika banlayın ya.
Bu Chat bu adam beni Chat bu adam beni bile moderatör yapmıyor. Lütfen.
Abi sen mod değilsin lan.
Değilim bu arada.
Değilsin, yaz yapalım.
Chat. <laughs> Canım yerim benim.
Abi beni gösterir misin?
Can takip ediyor mu beni peki? Ha, yakalarım bak. Şaype takip et.
Burada kod yok böyle slash mod ekleyeyim.
Aa ne diyorsun ya? Saçmaymış.
Elle tıklayıp ekleyebiliyorum. Yayında olmak istiyorum.
Chatten tırnağı olan birini eklesene o zaman bize.
Abi senin yayınında video...
Medeni İyiciyiz kanalıyla mı yayınlamış?
Sen de mi oğlum? Ne yaptınız? Ben niye yayınladın? Şaka şaka. Ne diye yayınladın oğlum? Nerede yayınladın lan? Oy. Kral. Arkadaşlar bu kanal çok güzel yayınlar. Oy adam adam. Böyle böyle büyüyeceğiz arkadaşlar. Sizler arkamda oldukça benim sırtım yere gelmez. Abone moddan çıkıyorum. Plepler. Açtım size. İstatistikleri göremedik bir de ya. Ben istatistikleri görecektim.
Aa, chat çok ayıp etmişsiniz bak.
Kapandı ya birden zınk diye.
Şaype 2 ele.
Belki bunu sonlandırırsam o da sonlanır biliyor musun? Aynı anda.
Can'a telefon numaramı vereceğim. Takip etmene gerek yok Can. Senin canını yerim. <laughs> Abi niçin takip edin demiş. Çakal.
Ne diyor oğlum? Bak bazı çakallar var, çakaldır.
Peki moderatörler benim hesabımın linkini atması yok mu chat'e? Moderatör o kadar <laughs> anlıyor mu teknolojiden?
Zannetme link çalışmıyor ama chatte.
Nasıl ya? Atamıyor musun? E çalışmıyor.
Atabiliyor da sadece bilgisayarda çalışıyor. Şaype yazabilirler max.
Arkadaşlar YouTube'a Şaype yazın, 2 el abone olun. Bu arada şarjım da 15, artık ufaktan biz gidelim. Yandaki abi Medeni abi beğenileri ne? Beğenilerine tanıyor. Ne?
Oğlum şu Türkçeyi öğren lan poeziyi.
Açamadım mı lan harbiden?
Yok.
Ben bir şey mi?
Açılmıyor.
Şey bastırıyor o yüzden.
Niye olsun?
Bence tam çıkmış. Sallana sallana benim şu anda da.
Şurada.
Şey bastırıyor. Pil.
Evet.
Sıkıştırmış.
Teknopat'tan Medeni Aydın ve Beytullah Kahraman. Selamlar.
48 kişi olduk oğlum. 2 yayın açıklamasına rağmen.
48 kişi izliyor, 21 like mı chat? Yakıştıramadım size.
Ne diyor oğlum? Harbiden hala 2 yayın var.
<laughs> İyi ki doğdun Esma Hanım. Doğum günü şarkısı açsana Esma. <laughs>
Hala 2 yayın var. Buna giden var mı lan? Çok merak ettim. Boş yayına.
Mutlu yıllar Esma. Esma.
Oğlum 2 kişi izliyor boş yayını.
Boş yayını bile izletiyoruz ya chat.
<laughs> Boş yayın bile izletiyoruz harbiden.
Ne sandınız? Açıldı. Chat.
Açıldı mı?
Tek atamadım ama. Bu tutmuyor. Bu tutmuyor. 3 pilde tutmuyor bu arada. 3 pilde boşta duruyor. Bir tanesinden elektrik alıyor büyük ihtimalle.
Oo.
Chat piller elektrik alamıyormuş.
O yüzden mi böyleymiş?
Evet inşallah. Yerlerini de değiştiriyor hemen. Bak atıyor dışına.
Bu arada bir tane buldum fazlayı.
Benim odada 5 tane var şu an.
Tabii işte ben bir tane fazla vardı ya, onu buldum gittim aldım.
Bak şu atıyor şu an sadece. Şunlar atmıyor çok da. Belki benimki bile 2 pille çalışıyor olabilir.
Bas bakayım. Takmadan bas bakayım.
Şöyle yapacağım. Ha şöyle mi?
Yine aynı değil oğlum.
Ha
Bak. Çok az oğlum.
pil sallayınca gidiyor.
Niye az bu kadar?
Bilmiyorum. Chat Medeni abinizi dolandırmışlar.
İade, iade baba. Ama bir şey diyeceğim. Biz iki kişi aldık ya, iki tane.
İade şuna bir şey.
Bir tanesi iade oluyor mu?
Biri bozuk çıktı ya. Yenisini göndersinler iade et. Chat dolandırmışlar. Selektör. Pille alakası yok herhalde ya. Yerlerini bir tur daha değiştireyim. Pillerden kullandım mı öncesinde? Peki bu kadar az mıydı? Belki pil bitmiştir. Hızlı içiyordur.
Çok kullandım.
Çok kullanınca normaldi yani.
6 saat kullandım yani. 6-7 saat kullandım yani.
O normalseydi o zaman demek ki pil bitmiştir.
Değiştirek. Ve yeni pil getirsene hemen deneyelim.
Aç onu getir.
Çünkü bunu açmak daha zor. Onu getirmek daha zor.
Ne diyorsun ya? Ne yapıyorsunuz kız demiş.
Spam yapma.
İyiyiz kız, sen ne yapıyorsun?
Abi yok.
Babayev bir de sen Azerisin.
Açlıktan öleceğim bu arada. Sardı ama şu.
Senin yorumu sabitleyemeyiz. Poezi. Sen benim kanalımın linkini atmıyorsun chat'e.
Spam atıyorlar ya. Atmayın arkadaşlar. Artık saat kaç? 14 şeyimiz oldu.
Acıktık chat artık yeter chat.
Artık acıktık. Arkadaşlar seviliyorsunuz. Son kez abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Girin kanala, herkes bildirimleri, bütün bildirimler yapsın ve yine son kez yenileyim sayfayı bir. Şaype yazın YouTube'a. Şaype yazın arkadaşlar ve 2 ele yazın, 55 aboneyiz. Birlikte ortak içerikler gelecek. Şimdiden yerinizi ayırtın arkadaşlar. Şimdiden yerinizi ayırtın. Abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Cansınız. Yenileyim bu arada. Bakın kimler abone olmuş. Abone olanların adını görüyoruz bu arada biz. Yorum da atabilirsiniz. Seviliyorsunuz, cansınız. Erva'ya ne oldu? Bilmiyorum ki abi. Cennetin Çocukları izle.
Erva kim? İzlemem.
Evla lan Erva ne Evla.
Erva yazmış oğlum. Elva değil, Erva diyor.
Yanlış yazmış. Evla diye bir moderatörümüz var.
Oha chat.
Son kez abone olun. Chat.
Can düzgün diziler izle oğlum. Cennet Çocukları ne? Cennet kesin Türk dizisi. Oğlum düzgün şeyler izle. Si izle bilmem ne dizi tavsiyesi mi yapalım burada? The Walking Dead 11 sezon Can.
Oy.
Yani o dizi bitene kadar üniversiteye geçersin ama dizi yani. Game of Thrones izle, onu izlemeyin.
Game of Thrones izle.
<laughs> Siz onu izlemeyin.
Yok, onu izlemeyin.
Onun yaş standartlarını uyan arkadaşlar izleyebilir ama 18'den büyükseniz deneyebilirsiniz.
Evet Deren. Evet. Artık gidiyoruz arkadaşlar.
Chat biz gidiyoruz.
Aleyküm selam. Life funny.
Geç kaldın. Biz gidiyoruz.
Arkadaşlar artık kapatıyoruz. Cansınız, varsınız. Yüzümü eğdirmediniz. 50 aboneye geçtirdik.
Chat, respect, saygı, yemin ediyorum helalsiniz.
Kaç kişi geldi sana?
10-20 kişi geldi en az.
20 ne? 22 idi.
O chat, chat pompayı yapmışsınız.
55, 22, 42, 50, 25 kişi falan gelmiş.
Pompa. Chat fiyo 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 mu yapalım?
Neyse spam attı. Arkadaşlar seviliyorsunuz. Bir saat sonra TikTok'ta yayındayım. Hemen yemek 10, 10.30 gibi açacağım. Bedo buradan Bedo. Bekliyorum. Ona da 13 abone vereyim mi?
Ver lan.
Ver la Deren. Yapabiliyorsan. Gel. Şaype 2E.
Yok.
Ama Buna mesaj at ki yaptıklarından spam saymasın, tamam mı?
YouTube'da kick'teyim arkadaşlar. YouTube'da kick'teyim.
Beğen, yorum at. Veya sadece beğensen de olur. 9 beğeni bak. 2E ile Şaype yaz. Beytullah Karım niye netlemiyor oğlum? 2E ile Şaype yaz. Abone ol bakalım. Verecek misin?
Parmağını netliyor büyük ihtimalle.
Vereyim şimdi. Tamam. Evet olabilir. Arkadaşlar seviliyorsunuz. Allah'a emanetsiniz.
Chat cansınız.
Artık gidiyoruz. Dikkat edin. Cansınız. Gece bir yayın daha patlatabilirim. Gece 2 gibi.